Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir tarif yapacağım. Tam organik bir tarif. Rahmetli babam bu tarifi çok severdi. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bugün baklalı pilav yapacağım inşallah. Bu şekilde baklaları bahçeden topladım. Bu şekilde ayıklayacağım bunları. Tanelerini çıkaracağım. Sayın takipçilerim, gerçekten bakla çok şifalı ama az pişirilen bir sebze ama mutlaka herkesin tüketmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok faydalı bir nimet, çok şifalı, her derde deva ve çok lezzetli. Herkesin tüketmesini tavsiye ediyorum. Bunun kaç çeşit yemeği var? Pilavı var, ezmesi var, normalde kavurması var. Yani çeşit çeşit yemek çeşidi var bu baklanın. Mutlaka herkes bu baklayı tüketmeli diyorum. Baklaları bu şekilde hepsini tanelerini ayıklayacağım. Sonra sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, baklalarımız bu şekilde hepsini ayıkladım. Yalnız ben çok kart olanları, fazla olgunlaşmış olanlar bu şekilde sürmeli oluyor. Bunları isterseniz ben bu şekilde dış kabuğunu aldım. Çünkü o fazla olgunlaşmış olanlar biraz dış kabuğu sert oluyor. Ama isterseniz bu kabuğu almayabilirsiniz. Ama ben bazılarını aldım. Bunları da çoğunu ben bu şekilde dış kabuğunu alıyorum. Dış kabuğunu hepsini aldım. Bazılarını almadım tabi. Bunları almıyorum ama sadece bu şekilde olanları dış kabuğunu bu şekilde alıyorum. Ama almayabilirsiniz. Şimdi burada bunları güzelce ayıkladım. Güzelce yıkadım. Baklalarımız hazır. Burada biber salçası, domates salçası, tane kimyon kullanacağım. Sarı bulgur, iri bulgur böyle kullanacağım. Zeytinyağı ve soğan, 2 tane taze sarımsak sizlerle aşama aşama paylaşacağım inşallah. Şimdi soğanlarımızı doğramaya başlayalım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Çok ufak doğramaya gerek yok. Şimdi soğanlarımızı doğradık ve bir tabağa alıyorum. Burada 2 tane taze sarımsağım var. Bunları doğrayacağım. Siz isterseniz kuru sarımsak kullanabilirsiniz. Şimdi bahar olduğu için ben taze sarımsak genellikle kullanıyorum. Ben 2 tane taze sarımsak kullandım. Eğer siz diş sarımsak kullanacaksanız kuru sarımsak 3 diş kullanabilirsiniz. Bunlar da hazır. Şimdi pişirmeye geçelim. Şimdi tenceremi ocağa koydum. Altını açtım. Şöyle zeytinyağım var. Bir su bardağı, bir parmak eksik zeytinyağı kullandım. Şimdi içerisine soğanları katıyorum.
Soğanların kavrulmasını sağlayacağım. Ne kullandığımı, ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Şimdi soğanlar biraz yumuşadı. Şimdi içerisine sarımsakları ekliyorum ve biraz daha kavrulmasını sağlayacağım. Şimdi soğanlarımız kavruldu. İçerisine 1, 2, 3, 4 bardak Şimdi baklaları da kavuracağım. Şimdi sayın takipçilerim, baklaları 4 dakika kadar kavurdum. Yeterli bu kadar. Çabuk pişiyorlar. Şimdi burada bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçasıyla biraz kavuracağım. Şimdi sayın takipçilerim, salçamızı da 2 dakika kadar kavurdum bu şekilde. Şimdi kaynamış su ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an 4,5 bardak su ilave ettim. Şimdi pilavımızın suyu kaynamaya başladı. Yıkadığım 3 bardak böyle iri bulgur, bir de sarı bulgur kullandım. 3 bardak sarı bulgur pilavlık ilave ediyorum. Güzelce yıkadım ve ilave ediyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada şöyle bir tatlı kaşığı kimyonum var. Tane kimyon. Üzerine bu şekilde tuzu ilave ettim ve bu şekilde elimle üfeledim kokusu çıkması için ve üzerine ekliyorum ve bir çay kaşığı tuz ve pişmesi için üzerini kapatıyorum. Yavaş alıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız suyunu çekmiş. 2-3 dakika daha ocakta tutacağım. Ondan sonra altına kapatacağım.
Şimdi sayın takipçilerim, pilavımız pişti. Pilavımızı mutlaka birazcık dibine tutturuyorum. Birazcık, çok değil. Dibine tutturuyorum çünkü daha lezzetli oluyor. Mutlaka sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi pilavımızın altını kapatıyorum ve 5 dakika dinlenmeye alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, pilavımız dinlendi. Şimdi servis yapıyorum. İnanın ki maşallah, berekallah, buram buram kokuyor. Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim, pilavımız hazır. Bu şekilde. Maşallah, berekallah. Şimdi pilavımızı test ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, buyurun. Baklalı pilavımız karşınızda. Gerçekten inanılmaz bir nimet, inanılmaz bir şifa. Allah'ın verdiği nimetleri mutlaka yapıp tüketelim. Rabbimize şükürler olsun bize bu nimetleri verdiği için. İnanın ki burası buram buram kokuyor. Maşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.